Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a yeni güncelleme ile gelen Roblox'a hani 2021 imlecini değiştireceğim. Yani 2013'ün imlecini geri getirmeyi göstereceğim. Çoğu kişi bu mouse'u beğenmedi. O yüzden ben de böyle bir şey yaptım. Arkadaşlar, Türkiye'de bir ilk mi bilmiyorum. Çünkü araştırmadım daha. Şimdi bu mouse'u değiştirmek için ilk önce Roblox'tan çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya Roblox yazıyoruz. Roblox Player olacak. Dosya konumunu aç. Ve buradan da Roblox Player dosya konumunu aç diyorsunuz. İki kere. Şimdi buradan hemen buraya Cu yazıyorum. Çünkü Cu, yani İngilizcesini tam yazamıyorum ben. Eğer siz şöyle yazabilirseniz böyle yazın. Çıkmazsa. Şimdi bunun klasörü açıyorum. Buradan Keyboard Mouse. Bakın arkadaşlar, bunlar şu anki oyunda olan 2021 imleçleri. Şimdi bunları ne olur ne olmaz, eğer bir hata oluşursa veya bir şey olursa bunları kaybetmemek için yeni bir klasöre atıyorum. Şimdi bunu kapatmıyorum ve hemen yeniden Roblox Player dosya konumunu aç. Yine bunu dosya konumunu aç diyorum. Şimdi Content Textures. Arkadaşlar, Textures'e geldikten sonra bakın burada 2013 şeyleri var, imleçleri. Şimdi bunları alıp şeyiyle, yani şeyine yapıştıracağız. Bunları kopyalıyorsunuz. Keyboard mouse'un içine yapıştırıyorsunuz. Teker teker hepsini hemen bir kopyalayalım. Oldu. İkinciyi de kopyaladım. Hemen üçüncüyü de kopyalıyorum. Dördüncüyü de kopyalıyorum. Arkadaşlar, bunların hepsini kopyalayın. Yoksa mouse gözükmüyor böyle. Hata oluşuyor. Şimdi bunu da kopyaladım. Bakalım son var mı? Yok. Şimdi bu kadar şeyler olması gerek. Şimdi bunlardan çıkıyoruz. Ekrana bir refresh atalım. Yani yenileyelim ekranı. Şimdi kendi oyunuma giriyorum. Siz herhangi bir oyuna da girebilirsiniz. Starting Roblox. Hemen oyuna bakalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2013'ün mouse'una geri döndü. Böyle geri döndürebilirsiniz. Böyle bence gerçekten daha güzel. Yeni mouse'u beğenmeyenler için böyle bir video geldi. Eğer olduysa bir like, bir abonenizi esirgemeyin. Yani kendim buldum bunu. Yani YouTube'da çeken var mı bildiğim bilmiyorum. Ya çoğu kişi montaj programı falan gerek diyordu. Eskisine geri döndürdüm ben. İzlediğime göre ben montaj falan kullanıyorlardı. Bu en basit yöntemi ve eskisine geri döndürüyordu. Şimdi arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz, abone olduysanız videoyu kapatıyorum. Eğer böyle yaparsanız eski mouse geri dönüyor. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olun dediğim gibi.